Üç boyutlu baskı teknolojisi sayesinde yakın bir zamanda neredeyse istediğimiz her şeyi evlerimizde ya da ofislerimizde üretebilir hale geleceğiz. Hızla gelişen bu teknoloji üretim sektörünü önemli ölçüde değiştirecek gibi görünüyor. Yaratıcı kişiler üç boyutlu ürün tasarımlarını internet ortamında paylaşmaya başladı bile. Diyelim ki diş fırçanızı kaybettiniz. Sorun değil, evinizdeki yazıcıdan hemen bir tane üretebilirsiniz. Ya da yeni bir elbiseye mi ihtiyacınız var? Bunun için sadece bilgisayarınıza yazıcıdan almak istediğiniz ürünün dijital tasarımını yüklemeniz yeterli. Üç boyutlu baskı için önce baskısı alınacak nesnenin bilgilerini içeren bir bilgisayar dosyası oluşturuluyor. Bu ayrıntılı plan basılacak ürünün boyutu, şekli, rengi gibi bilgileri içeriyor. Yüzlerce ya da binlerce ince katmanlar halinde bulunan çizim verileri üç boyutlu yazıcıya gönderiliyor. Son olarak üç boyutlu yazıcı ince katmanları üst üste ekleyerek istenilen ürünü oluşturuyor. Bazı yazıcılar metal püskürtürken bazıları daha sonra sert plastiğe dönüşen özel bir sıvı püskürtüyor. Kimi üreticiler çikolata ya da peynir püskürten özel yazıcılar kullanıyor. iki bin on üçte bir biyotıp araştırma şirketi ise bir hastaya ameliyatla yerleştirilmek üzere yüzde yetmiş beşi üç boyutlu yazıcıda plastik malzeme kullanılarak basılan insan kafası üretti. Avrupa Uzay Ajansı, ay toprağı kullanarak bir ay üssü baskısı yapıp yapamayacakları konusunda araştırmalara başladı. NASA, uzayın çok uzak bölgelerindeki görevler sırasında astronotların tüketebileceği yiyecekleri üç boyutlu yazıcı kullanarak üretme fikri üzerinde duruyor. Bazı şirketler organ naklinde kullanmak üzere yeni organ oluşturmak için gerekli hücreleri üç boyutlu yazıcıda üretme konusunda araştırmalarını sürdürüyor. Başka bir şirket ise bir elektrikli arabanın büyük bölümünü üç boyutlu yazıcıyla bastırdı.